Merhaba arkadaşlar, bugün yine üç boyutlu yazıcılarla ilgili bir ürün inceleyeceğiz. İnceleyeceğimiz ürün arkadaşlar Sunlu'nun Filament Dryer S bir Plus. Bunu bana Banggood yolladı incelemem ve denemem, test yapmam için. Eğer sizler de isterseniz aşağıda linklerini paylaşacağım. Hadi şimdi şuna bakalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kutu hazır. Hemen bunu bir açalım. İçinden neler çıkıyor? Şöyle bir tane kağıt, kullanım kılavuzu ve görmüş olduğunuz gibi kurutucu bantı çıkarıyoruz. İçinden sağlam olsun diye cırtla montajlamışlar. Bir tane görmüş olduğunuz gibi adaptör. Şöyle. İçi arkadaşlar ısıtıcı ve güvenli bir, şöyle görmüş olduğunuz gibi izolasyon malzemesi var. Filamenti koyuyorsunuz ve ayarlamasını yapıyorsunuz. Şimdi buna bakacağız. Hemen bunu alalım. yirmi dört voltla çalışıyor. Bu tarzda bir filament kurutucusu kendim yapmıştım. Eğer isterseniz şuradan köşeden izleyebilirsiniz onu. Tabii bu daha profesyonel görünümü. Bakalım iş görecek mi? Yani benim yaptığım belli bir ölçüde iş görmüştü. Ama tabii çok profesyonel bir makine olmadığı için gerçekten iş yapıyor veya yapmıyor diyememiştim. Sizler de izlersiniz. Hani böyle çok e, nemli filamentlerde iş yaptı. Şimdi ben bunu denemek için birkaç filament alıp geleyim. Bir filamentlere bakalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı tane filament getirdim. E, bu filamentler yaklaşık iki yıl, üç yıllık filamentler var bunların içerisinde. Hani bu kadar kalmış, bir yere koymuşum. Bunlar böyle muhafaza edilen bir yerde de durmuyor. Normal bir dolabın içerisinde duruyor. Ha tabii ki güneşten etkilenmeyebilir ama nem mutlaka olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü üç yıllık filamentler bunlar. Yani iki yıllık var, üç yıllık var. Hele bir şu var ki iki yıllık bu T P U, bildiğiniz gibi T P U filamentler daha çabuk ve daha fazla nem tutuyor. Şimdi bunları teker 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 deneyeceğim. Sonuçları sizinle paylaşacağız. Bunları hangi makinede basacağım arkadaşlar? Daha yeni biliyorsunuz videosunu çektiğim Ender üç ile. Evet, Ender üç S bir ile basacağım bunları. Çünkü neden bununla basıyorum? E, bunun bütün ayarlarını yaptım. Geri çekim ayarlarını, geri çekme ayarlarını, şu ayarlarını, bu ayarlarını, bütün ayarlarını yaptım. Şu an en yakın e, bütün sonuçları ne alabileceğimi bildiğim bir makine olduğu için bununla deniyorum. E, aslında başka makinelerle de deneyebilirim ama en yakınımda bu vardı ve en yakında bunu test ettim. E, bunun ayarlarını biliyorum. Yani şimdi filament, başka bir filament denemek lazım, şunu denemek lazım, bunu denemek lazım, makine ayarlarını denemek lazım tabii ki.
Ama ben e, bunların şimdi teker teker hazır denenmiş, düzgün geri çekme veya ne bileyim sıcaklıkları özel hazırlanmış bir şekilde geri çekme testleri basacağım. Çünkü filament nemlendiğinde ilk anlayabileceğimiz şey geri çekmeler. Geri çekmeler gayet kötüyse, yani geri çekmeler arasındaki direklerde gerçekten çok fazla ipliklenme varsa ilk olarak eğer makineyi test ettiyseniz, makineyi biliyorsanız, filamenti tanıyorsanız bu nemlenmiş demektir. Çünkü hangisi nemlendi, nasıl nemlendi bunu bilmiyorum. Hani direkt anlaşılmıyor bu nemlendi mi. Tamam, kırılıyor, evet. Bir iki yaptığın zaman kırılıyor ama iki metre üç metre kırıp attıktan sonra ondan sonrası kırılmıyor. Şimdi bunları deneyeceğiz. Filamentleri hem de nemlerini de deneyeceğiz bakalım. Hadi. Evet arkadaşlar, filamentleri denedim. Şimdi benim tahminimce arkadaşlar ilk olarak T P U, sonra şu sarı olan ve çikolata şu Zaxe'nin, evet, Zaxe'nin filamenti. Bunlar üç yıllık filamentler zaten. üç yıllık filamentler nemlenmiş. Diğerleri de nemlenmiş belli zaten e, geri çekmelerinden ama şimdi biz en çok, en belirgin olanları seçtik. Şimdi onları kurutucuyla kurutacağız. Hemen nasıl çalışıyor bu kurutucu ona bakalım. Evet arkadaşlar, yirmi dört volt dediğimiz gibi adaptörünü takıyoruz ve fişe taktık. Şimdi ön tarafta bir şey görünmüyor şu an ilk olarak. Bir bastığımızda geldi. Şu an başladı bile ısınmaya. Şu şekilde arkadaşlar, kaç sıcaklığı istediğimizi bastığımız zaman sıcaklığımızın kaça geleceğini görüyoruz. Bir kere bastık, sıcaklık kaça gelecek ve kaç dakika veya kaç saat kullanacağız. Bunu da buraya basıyoruz. Basılı tutuyoruz. Evet, altı saat diyor. Bunu ilerletip azaltabiliyoruz, çoğaltabiliyoruz. Eğer kaydetmek istiyorsak bu tuşa basılı tutuyoruz ve kaydoldu. Şimdi yirmi bir derece, gittikçe derece yükseliyor. Kaça kadar çıkacak? elli dereceye kadar çıkacak. Normalde bunu şu şekilde de kullanabilirsiniz. İçine koyuyorsunuz. Bu kurutuyor, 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 devamlı kurutuyor. Ondan sonra şuradan çıkarıp bakın şöyle spool, yani filament spool veya filament makarası olarak da kullanabilirsiniz arkadaşlar. altı saat sonra <laughs> tekrardan görüşelim. Hemen bunların listesini de ben size veririm. Yani hangi sıcaklıkta, kaç derecede nasıl kurutulabilecek, onun da listesini hemen size veririm. Bakalım işe yarayacak mı? Hep beraber deneyip göreceğiz. Evet arkadaşlar, sizin için çok kısa bir süre geçti ama benim için yaklaşık üç gün geçti. üç gün boyunca denedim. Çünkü hangi sıcaklıkta ne kadar zaman beklemeli, bunları ölçmek için zaman geçti. Şimdi başlıyorum. İlk olarak arkadaşlar Şöyle P L A'dan başlayayım. Şu kahverengi P L A söylemiştim size. üç yıllık bir P L A. Bakın baskıyı normal şekilde yaptım ki daha önceden başka filamentlerle denemiştim ben bunu. Ee, geri çekmesi gerçekten çok iyiydi. Hiçbir tüy, tül, tüy bırakmıyordu. Sıcaklığı da gayet normal ama böyle bir tüy bıraktı. Yine aynı G-kod üzerinden, yani G-kodu hiç değiştirmedim. Aynı G-kodla yine bu nem alıcı, filament nem alıcı cihazda yaklaşık olarak elli derecede dört saat beklettim P L A'yı ve sonunda çıkan sonuç bu. Bunları tabii yakından fotoğrafını çekip göstereceğim sizlere de. Gayet başarılı bir sonuç elde ettim. Ondan sonra bir sarı vardı. Sarıyı denedim. Yine şöyle bakın bayağı bir kılçıklanma olmuş. Ondan sonra sarıyı elli beş derece, elli, elli derecede pardon elli derecede beş saat falan beklettim. Çok çok daha güzel oldu. Ben bunların yakından bir fotoğraflarını atacağım size. Ondan sonra bakın ilk baş kahverengiyle yaptığım, bakın buralarda saçaklanmalar şunlar bunlar oldu. Ondan sonra filamenti kuruttuktan sonra çıkan bu. Ondan sonra petçiye geçtim. Petçi'de ilk baskım şöyleydi. Ee, bunu yanlışlıkla ben koparttım. Araları çok kötüydü. Çok kötüydü. Gerçekten çok fazla ipliklenme vardı. Ondan sonra petçi bu. elli beş derecede yaklaşık olarak dört saat beklettim. Ondan sonra çıkarttım. Şöyle görüyor musunuz bilmiyorum. İncelen, ince oldu. Yani bakın bu kadardan şu hale geçti. Ondan sonra bir dört saat daha beklettim. Ondan sonra bakın çok küçük tüylenme var. Bunu fotoğrafta daha iyi görürsünüz. Ondan sonra bitirdikten sonra baskımı aldım. Tertemiz bir baskı aldı. Size bu petçiyi söylüyorum. üç yıl, iki üç yıl açıkta kaldı ve petçi en çabuk nem alan üründür. Evet, bunlar bittikten sonra bir de dedim ki sıfır bir ürün açayım. sıfır bir üründe çok fazla bize yardımcı olabilecek mi? Hani bunu bazı yerlerde duydum. Sıfır ürünü bile kurutursan çok çok daha iyi baskı alabiliyorsun. Ben de Microzein gerçekten hoşuma giden bir marka ve şu yeni çıkarttığı P L A Premium çok hoşuma gitti. Neredeyse yabancı filamentlerle baş edebilecek durumda. Çok güzel bir filament. Hani filamentin reklamı için demiyorum ama kullanmak isterseniz kesinlikle tavsiye ederim. P L A Premium Microzein. Bunun kutusunu yeni açtım. Paketini yeni açtım. Zaten yeni gelmişti bana. Bunda hiçbir kırçıllanma olmadı. Baskıda da bir farkı yok. Ondan sonra kuruttum. Yaklaşık elli derecede beş saat kuruttum bunu. Hani daha iyi olsun, daha iyi sonuç elde edeyim diye. Ama maalesef çok fark olmadı. Yani aralarında üç kere denedim. Çok fark olmadı. Bir de bunu ben doksan hızla bastım arkadaşlar. Yani altmış hızla falan değil. doksan hızla bastım Ender üç S bir'de. Gayet başarılı, düzgün bir yüzey elde ettim. Ama hani yeni filamenti de kuruttuğun zaman bir farkı olmadı. Yani e, bazıları söylüyordu işte yeni filamenti de kurutursan daha iyi sonuçlar elde edersin. Maalesef denedim. Ha, tabii ki bir ürünle denemek kesinlikle doğrudur demek değil ama e, ben elimde sadece bir tane vardı şu anlık. Sadece onda denedim. Hiçbir farkı olmadı. Ama nemlenmiş ürünleri gerçekten düzgün bir hale sokuyor. Düzgün bir duruma getiriyor. Eğer nemlenmiş bir filamentiniz varsa kesinlikle bu cihaz işinize yarar. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Tekrardan görüşmek üzere. Hadi hep beraber bir şeyler yapalım.
Bir şeyler yapalım Erbil'le. Hadi bir şeyler yapalım Erbil'le. Bir, bir, bir şeyler yapalım Erbil'le. Sen de hayallerini oluştur evinde.
Hadi.